Büyükşehir belediyelerimizin kendi içlerinde, kendi planlamaları doğrultusunda yaptıkları birçok örnek çalışma olduğunu burada bir kez daha tecrübe edindik. Ben de kendi adıma ve kurum adına şu ana kadar yapılan sunumlardan çok büyük kazanım elde ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Burada tarımı konuşacağız. Nasıl yerel yönetimler anlamında hizmetlerimizi yürütürken ne tür tecrübelere sahibiz onu paylaşacağız. AgriCities uluslararası bir birlik olarak yola çıktı ve koronavirüs pandemi süreci sonrasında da yoğun bir ilgi ve alaka ile karşılaştı. Bunu
Yerel yönetimler kendine özgü projelerle bu değişim sürecine destek veriyor.
Olduğu Tarım Şehirleri platformunun böyle yaptığı bir etkinlikte e, biz de yaptığımız çalışmaları anlatma fırsatı verdiğiniz için özellikle bu organizasyon tertipleyen herkese teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş'ta bugüne kadar ki bu dün ve bugün şu saate kadar yapılan sunulardan tamamıyla tarımın üst yapısıyla ilgili hizmetler üretildiğini.
Bizim kendi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı binamız tamamen müstakil bir ünite.
Balıkesir'imiz hayvancılık şehri. Yem bitkisi ekilişi oldukça fazla olan bir şehir.
Sizlerle birlikte e, tecrübelerinizle faydalanarak beraber olacağız. Teşekkür ediyorum hepinize.
Siyez buğdayı ilk defa Göbekli Tepe'de ekilmiş on iki bin yıl öncesine.
Bugün burada yerel yönetimler ve tarım çalıştayında sizlerle beraber olmaktan gerçekten çok memnuniyet duyuyorum.
Bursa'da yüzde doksan sekiz seviyesinde e, tamamını Bursa üretiyor ahududunun. Yine desteklerimiz devam ediyor.
Birlik ve beraberliğin simgesi AgriCities Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği.